Sürekli şehir değiştiriyorsunuz, doğadasınız. Gıda israfı ve kaybı ile ilgili gözlemleriniz neler?
Şimdi genel itibariyle şöyle bir sıkıntı var. Biz Anadolu'da yaşıyoruz. Anadolu kültüründe bizim anne kaşığı dediğimiz bir şey var. Fazla yemek yemek de israf. Yani insanlar bunu kaçırıyorlar, gözden kaçırıyorlar. Anne kaşığı işte bir kaşık daha fazla koyduğumuzda bu yemek olayı israfa girmiş oluyor.
Yemek olayına başlamadan önce alışverişlerin aç karnına yapılmasıyla başlıyor. Aç karnına yapılınca insanların karnından önce gözü aç oluyor.
Gideceğimiz yerlerde alışverişimizi yaparken kampta kalacağımız gün sayısı ve yapacağımız yemekleri ilk önce planlıyoruz.
Kamp yapacaklara gıda israfı ile ilgili önerileriniz neler? Özellikle yeni kamp yapacaklara ve bu konuda tecrübesiz olanlara.
Günü, kamp yapacakları coğrafyayı, yani hangi gıdaları götürebilir? Soğuk bir yere gidebiliyorsa her şeyi götürebilirler.
Aynı yemeği mi tüketeceğiz? Tüketeceksek bunu nasıl muhafaza ederiz? Ve yemeği bir gün sonrasında nasıl değerlendiririz? İşte hangi yemekten nasıl bir çorba çıkar? İşte hangi yemeği neyin içerisine katabiliriz? Nasıl çoğaltabiliriz? Bu yöntemleri bulmak veya bu yöntemleri kendimiz oluşturmak daha doğru bir şey olacak. Basit bir örnek verelim. Geçenlerde bize köyden hediye olarak süt getirmişlerdi eve. Biz onu kaynattık, sonra dağa çıktık. Unuttuk dolaba koymayı, geldiğimizde süt bozulmuştu. Biz bunu çöpe dökmek yerine bunu peynire çevirdik. Peynir yaptık. Hem doğal bir peynirimiz oldu, kendi yaptığımız bir peynirimiz oldu. Hem de süt israf olmamış oldu. Bunu değerlendirmiş olduk.